Evet, pasif devre elemanlarını anlattık. Şimdi de aktif devre elemanları. Aktif devre elemanları deyince aklımıza e, ilk başta gelecek olan devre elemanı diyottur arkadaşlar. Neden diyor? Çünkü en basit aktif devre elemanı. Bir P ve bir N türü madde dediğimiz yarı iletken maddelerden yapılmış. Yani yarı iletken madde de nedir? Germanyum ve silisyum dediğimiz maddeler var. Bunlar elektriği ne iletkenler kadar iyi iletiyor ne de yalıtkanlar kadar iyi yalıtıyorlar. Son yörüngelerinde işte e, elektron oyukluğu veya da elektron fazlalığı oluşturularak bunlar P ve N türü maddeler yapılıyor. Çok e, bu teorik bilgilerden daha çok bilmemiz gereken şu. Diyotun iki tane ucu var. Bir ucu e, buradaki uçların isimleri katot, diğerine de anot diyoruz. Burada A ile gösterdiğimiz anotu, K ile gösterdiğimizde diyotun katotunu gösteriyor. Akımı tek yönde iletmeye yarıyorlar. Yani akım eğer anottan katota doğru gidiyorsa akım geçişine izin veriyor. Eğer siz akımı ters yönde geçirmeye kalkarsanız buna izin vermiyor. Diyotun en önemli özelliği bu. Akımı eğer bir yönde gidiyorsa o yönde gitmesine izin veren devre elemanı diyot. Çok çeşitli diyot var. Nedir bunlar? Doğrultmaç diyot dediğimiz diyotlar var. İşte redresör tipi devrelerde, yani alternatif gerilimi doğru gerilime çeviren diyotlar var. Bunlar A C'yi D C'ye çevirirken kullandığımız devrelerde kullandığımız aynı şekilde zener diyotlarda, şey pardon köprü diyotlarda bu işleme yarıyor. Doğrultma işlemlerinde bize yardımcı oluyor. Zener diyotlar var. Üzerlerinde e, gerilim tutan, belli bir gerilim değerleri olan diyotlar. L E D diyotlar var. Işık yayan diyot. Günümüzde çok yaygın olarak kullanılıyor. İnfraruj dediğimiz işte e, L E D diyotlar var. Bu da ne yapıyor? Kızılötesi ışın yayarak çalışan diyot. İşte foto diyot var. Bunlar da üzerine ışık geldiği zaman çalışan diyotlar. İşte kapasitif variyat, e, varikap diyot ve tünel diyot da yine e, diyot çeşitlerinden bazıları olarak biliyoruz arkadaşlar. Diyot çeşitlerini bu şekilde bilmemiz e, iyi. Burada diyotların e, en fazla kullanılan, en az kullanılana doğru sıralanmış bir şekilde görüyorsunuz.